Merhabalar, İsmim Pırıl Güney Konuk. altı yıldır çalıştığım ve marka geliştirme müdürü olarak başladığım görevime yaklaşık üç yıldır iş geliştirme müdürü olarak devam ediyorum. Öncelikle dört bini aşkın üyesi olan kocaman bir ailenin parçası olmak demek. Vizyoner, inovasyona önem veren, geleceğe güvenle bakan ve çalışanına değerli olduğunu hissettiren bir şirket burası. Dayanışma ruhunu hissettiğiniz, kendinizi ve işinizi geliştirmek için yüreklendirildiğiniz ve desteklendiğiniz bir yerde çalışmak her şeyden önce mutluluk verici. Hem yerel hem de global şirketlerde farklı profesyonel deneyimlerim oldu. Bu deneyimlerimle kıyasladığımda en önemli farklar arasında karar verici mekanizmalardaki çevikliğimiz, üst düzey yöneticilerin ulaşılabilirliği ve farklı görüşlerin paylaşıldığı kapsayıcı ve zenginleştirici bir ortam sunulması bulunmakta. Profesyonel kariyerim süresince ister yeni bir pozisyonu doldurmak, ister yeni bir departmanda görev almak olsun, hep bir şeylerin ilkini gerçekleştirme şansına sahip oldum. Şu ana kadarki görevlerimde bu durum değişmedi diyebilirim. Cam ambalaj stratejileri doğrultusunda yeni yatırım ve Ar-Ge konularını araştırmak, onaylanan yeni yatırım ve Ar-Ge projelerinin koordinasyonunu sağlamak ve fizibilite çalışmalarına katkı yaparak pazar analizleri gerçekleştirmek, tüketici beklentilerini araştırmak ve şirketi kurumsal olarak temsil etmek ana görevlerim arasında. Bununla birlikte iç ve dış pazarlarda şirket ve marka bilinirliğini arttırarak G C A'nın misyonu, vizyonu ve değerleri doğrultusunda iç ve dış pazarlarda satış ekiplerinin yeni müşteri edinmesi ve işi büyütmesi için şirket içi ve şirket dışı gerekli aktiviteleri planlamak ve yürütmek, şirketin kurumsal kimliğine uygun şekilde iç ve dış mecralarda doğru tanıtılmasını planlamak ve uygulanmasını koordine etmek de diğer görevlerim arasında. Hedeflerimize ulaşabilmek adına pazar ve müşteri ihtiyaç ve istekleri ile pazarın analiz edilmesi ve buna bağlı olarak şirket hedeflerini ileriye taşıyacak kurumsal stratejiler geliştirmek, marka imajının yönetilmesi ve marka bilinirliğinin arttırılması yönünde çalışmalarda bulunmak, pazarlama ve kurumsal iletişim planının hazırlanması ve uygulanmasını koordine etmek sorumluluklarım kapsamında. Her yeni gün yeni bir konuyla ilgilendiğim, sürekli araştırıp sürekli öğrendiğim bir işim var. İşimizin gerektirdiği dinamizmi sağlarken ekiplerimizin işlerin içinde farklı sorumlulukları almalarına da yardımcı oluyor bu süreç.
İnovasyon, Ar-Ge ve mühendisliğe verilen önem, bizlere sürekli eğitim alma fırsatı sunulması, kendimizi geliştirirken işimizi de ilerletmemize yardımcı oluyor. Müşteri odaklı bakış açısı, işimizin ortasına iş ortağımız olarak gördüğümüz müşterilerimizi almamızı ve işimize yaklaşımımızda ve kullandığımız araçlarda inovatif olmamızı sağlıyor. Mesleki olarak almak istediğim eğitimlere şimdiye kadar hiç olumsuz bir geri dönüş almadım. Sektörümüzü takip etmek için hem yurt içi hem de yurt dışında en önemli organizasyonlarda şirketimizi temsilen seyahat etme ve yeni networkler kurma şansına sahip oldum. Yönettiğim işlerde kendi tarzımda liderlik yapmakta yüreklendirildim ve her zaman desteklendim. Özellikle çok güzel bir çiçekle ve son derece geniş kapsamlı bir oryantasyon programı ile karşılaşacak ve ne kadar farklı bir sektörde, ne kadar farklı işlerde faaliyet gösterdiğimizi görüp bence biraz şaşıracak. Akabinde İstanbul, Kütahya ve belki de Antalya ve Maldivler ekseninde çok şehirde görev aldıkları global bakışlı ve dünyanın çok farklı ülkesiyle iş yapan dinamik bir şirkette çalışacak. Sevgi, saygı, dayanışma ve güven duyguları içerisinde sürekli desteklendiği ve daha iyisini yapmak üzere yüreklendirildiği kocaman bir ailenin parçası olacak.